Şunu anlamalıyız ki içimizdeki yalnızlık ve boşluk duygusunu hiçbir faaliyet, hiçbir ilişki dolduramaz. Doldurmaya çalıştığımız sürece dengesizlik yaratırız ve bu ilişkilerimizde, hayatımızda mutsuz sonlarla biter. Herkese merhaba. Bu videomuzda tüm hayatınızı etkileyen ama özellikle ilişkilerinizi etkileyen bir sabotörden bahsedeceğim size. İçinizde yalnız ve boşlukta hisseden benlik. Evet, insanlar içlerinde yalnız ve boşlukta hissettikleri için çoğunlukla tırnak içinde yanlış ve dengesiz ilişkiler kurabiliyor ve ilişkiler hüsranla sonuçlanabiliyor. Ya da sırf yalnız kalmamak adına aşırı sosyalleşebiliyor. Ama bu onların yalnızlığını ve içlerindeki boşluk duygusunu maalesef gideremiyor. Çözüm, içimizdeki bu benliği fark etmek, yok saymamak, derinlere inmek ve bu parçamızı sevgiyle kucaklamak ve dönüştürmek. Bu yalnızlık ve boşluk duygusu çoğunlukla küçük bir çocukken 0-6 yaş, 7 yaş o zamanlarda oluşmuş olabilir. Zaten bilinçaltımızın en aktif olduğu ve tüm yaşamımızı etkilediği dönem o dönem oluyor. Bu yüzden biz içimizdeki çocuğa da yöneleceğiz yapacağımız bu meditasyonda. Evet, şunu anlamalıyız ki içimizdeki yalnızlık ve boşluk duygusunu hiçbir faaliyet, hiçbir ilişki dolduramaz. Doldurmaya çalıştığımız sürece dengesizlik yaratırız ve bu ilişkilerimizde, hayatımızda mutsuz sonlarla biter. Çözüm, içimizdeki bu parçaları görmek, yok saymamak ve dönüştürmek. Birazdan onu yapacağız. Evet, o zaman rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı. Ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın.
Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni daha da rahatlatıyor, gevşetiyor. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine, orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda ve giderek derinleşmektesin. Derinleştiğin nispette en derinlerde yalnızlık ve boşluk hisseden ve bunu dışarıda doldurmaya çalışan, hatta yalnızlığından ve bu boşluk duygusundan kaçmak için pek çok uğraş içinde olan seni fark etmeye başlıyorsun. Bu yalnızlık ve boşluk duygusu biraz önce söylediğim gibi çoğunlukla içindeki küçük erkek ya da kız çocuğuyla ilgilidir. Evet, belki küçükken dışlanmış hissettiğin, görülmediğini hissettiğin, onaylanmadığını hissettiğin deneyimler arkadaşlarının arasında, yaşadığın suçluluk ve utanç duygusu belki. Belki tek çocuktun, 7 yaşına, 8 yaşına kadar. Sonra kardeşin geldi ama 7-8 yaşına kadar tek çocuktun. Annen ve baban hep meşguldü. Ve sen kendini yalnız hissettin.
Ve hala içinde yalnızlık çeken o küçük çocuk var. Capcanlı. O küçük çocuk büyüdü, yetişkin bir erkek, kadın oldu. Ama o küçük çocuk hala bilinçaltını yönetmekte. İlişkilerde devreye girmekte. Görülmek, onaylanmak istemekte, sevilmek istemekte. Kendiyle kalamamakta. İlla hayatımda birisi olsun. İlla hayatımda bir takım hareketlilikler olsun, uğraşlar olsun demekte. Kendiyle baş başa kalamayan sen. Şu anda o küçük çocuğu hisset. Birazdan ona seslenmeni istiyorum. O parçana, o benliğine. Şimdi yüksek sesle şu cümleyi söyle. İçimdeki yalnız ve boşlukta hisseden parçam, seni şu anda görüyorum. Bu zamana kadar seni yok saydığım için, seni kamufle etmek adına dışarıda pek çok uğraşın içinde olduğum için, senden kaçtığım için senden özür diliyorum. Sen de benim bir parçamsın. Seni seviyorum. Özür diliyorum. Seni sevgiyle kucaklıyorum ve seni dönüştürüyorum. Seni dönüştürüyorum. Seni sevgiyle ışığa dönüştürüyorum. Hisset. Aton enerjisi devreye giriyor. <coughs> Atalaon. Tüm bedenini sarıyor. En derinlerde güçlü bir dönüşüm var. O parçan dönüşüyor. Bir nevi özgürleşiyorsun. Artık hükmünü yitiriyor. O artık senin tarafından, bilinç tarafından görülüyor. Yok sayılmıyor. Sevgiyle dönüşüyor. Atalaon. Çok güzel. Yalnızlık ve boşluk çözülüyor. Asla yalnız değilsin. Her şeyle, kainatla, Yaradan'la birlikte. Tek başına olduğun zamanlar ama asla yalnız değilsin.
Dopdolu bir yaşam. Bu yaşamı bazen birileriyle paylaşıyorsun. Bazen de tek başınasın. Ama yalnız değilsin. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalaon. Atalaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Herkese katkı olması dileğiyle güzel yorumlarınızı videonun altında bekliyorum ve bu meditasyonu da 21 gün düzenli yapmanızı özellikle öneriyorum. Sevgiler.